Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İyi olduğunuzu düşünüyorum arkadaşlar. O enerjiyi gönderiyorum sizlere. İyi olacaksınız. Daha da iyi, daha da iyi, daha da iyi. Arkadaşlar bugün şu açılımı yapmak istedim. Aklımdaki kişi neden adım atmıyor? Aramızdaki engeller nedir ve bu engeller kalkacak mı? Bununla ilgili sorular soracağız. Size olan duyguları nedir? Adım atmasına engel olan duyguları, gelmek istiyor mu ya da istiyor ama yapamıyor mu? Bunun gibi e, konulara değineceğiz arkadaşlar. İki deste olarak ayarladım. Deste seç yapalım istedim. Mavi destemiz ve pembe destemiz var arkadaşlar. Siz hangisini kendinize yakın hissediyorsanız, eğer destelerle uyumlanmıyorsanız bir diğer desteği dinleyebilirsiniz. İkisiyle de uyumlanmıyorsanız bu açılım sizin için değildir arkadaşlar. Her açılım size birebir uymayabilir. Toplu okuma yapıyoruz ve toplu enerjiye hitap ediyoruz. Bazen olabiliyor ki harfi harfine uyumlandığım ya da hiçbir şekilde bana uymadı diyen arkadaşlarımız olabiliyor. O yüzden e, tüm kanallar her gün neredeyse açılım yapıyor. Aynı konuyla da ilgili olsa. Dediğim gibi e, almış olduğunuz mesajlar varsa çok mutlu olur. Hani e, gerçekten sevinirim. Dinleyenleriniz için teşekkür ediyorum. Abone olanlar için ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinizi yürekten kucaklıyorum arkadaşlar. Sevgilerimi gönderiyorum. Evet, mavi desteğiyle bir başlayalım bakalım. Pembe desteğimizi buraya bir alalım. Mavi desteği seçenler için arkadaşlar aklımdaki kişinin duygularına bir bakalım. Neden adım atmıyor ona bir bakalım. Bizimle ilgili neler düşünüyor? Düşünce ve duygu olarak neler var? Bir bakalım arkadaşlar. Mavi desteği seçenler için zamansız zamana niyet edelim ve özellikle adım bekleyenler için, uzun süredir bekleyenler için, sevdiğini hala bekleyenler için güzel sonuçlar almaya niyet ediyoruz arkadaşlar. Bu videoya rastlayan arkadaşlarım için umarım güzel mesajlar vardır. Umarım aydınlanan bir yola, hani bir aydınlatma yapmış oluruz. Çok konuşunca olmuyor, farkındayım. Hemen kartları bölelim. Peki, seçelim bakalım destemizden. Aklımdaki kişinin benimle ilgili düşünceleri neler? Aklımdaki kişinin benimle ilgili duyguları neler? Aklımdaki kişinin benimle ilgili yapmak istediği hamle veya neye karar veriyor, neye karar verdi?
Peki, aklımdaki kişi bana neden adım atmıyor? Bu engeller kalkacak mı? Peki, aklımdaki kişiyle ilgili bir barışma var mı ve nasıl olur? Sorularımızı sorduk arkadaşlar. Hemen destek alalım. Oy. Bu da bir kalın geliyor. Benim ellerim küçük olduğu için buraları geçebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle böleyim. Evet, ben sorularımı içimden soruyorum ve kartlarımı seçiyorum. Buraları geçebilirsiniz. Düşünceler, duygular, karar. Neden adım atmıyor? Engeller kalkacak mı? Barışma olur mu? Ve sonuç. Evet, bakalım. Biraz karmaşık olabilir size. Ben ama soruları sorarak zaten hepsini bir yorumlayacağım. Hmm, düşünceler güzel. Duygular biraz daha kuvvetli. Harika. Şöyle bir alalım. Kararı da neymiş? Arkadaşlar şöyle anlatacağım size. Öncelikle aslında adım atmak istemiyor değil bu kişi. Bunu söylemek isterim. E, mavi desteği seçenler için şimdi anlatacağım zaten size. Arkadaşlar hepsini tek tek. Öncelikle şöyle bir düşüncelerden başlayalım. Mavi desteği seçenler için bir e, koç erkeği olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişi aslan erkeği olabilir, yay erkeği olabilir. E, şimdi burada bir koç burcumuz var zaten arkadaşlar. Akrep burcumuz var ama ben şöyle bahsedeceğim. Burçların direkt özelliğini değil de o özellikleri yansıtabilirsiniz. Yani hani bir ateş grubuna mensup olabilir ya da ateş grubu özelliğini taşıyabilir. Arkadaşlar burada düşüncelerinde sizinle iletişime geçmek isteyen, Aslında değiştiğini söyleyen ve sizinle ayrılığında çok fazla hakikatle karşılaştığını, büyük bir tecrübeye ulaştığını da söyleyen bir kişi var karşınızda. Aklınızdaki kişi diyor ki seninle iletişime geçmek istiyorum. Çok düşünüyorum seni. Hatta şöyle yola çıkmak istiyorum. Seninle ilgili bir iletişim başlatmak istiyorum. Çok fazla düşünüyorum ve şu anda düşüncelerinde çok yoğun bir şekilde sen varsın diyor. Çünkü ben değiştim. Geçmişte size bastırdığı, size savunduğu duyguları, düşünceleri her neyse bu savunduklarıyla alakalı da büyük bir tecrübeye ulaşmış. Yani şunu söylemiş arkadaşlar kişi. Sen haklıydın. Bana aslında çok güzel bir yol gösterdin ve ben senin dediklerine hiçbir şekilde uymadım. Tam ter, hani tam tersi uymak, uymamakla birlikte sana yol verdim diyen ya da senin ayrılığını, seninle ayrılmayı seçtim. Sen ayrılmış olsan da ayrılığını kabul ettim diyor arkadaşlar. Ama burada düşüncelerinde şöyle bir özellik var. Hani evet olumlu, değişken, hareketli bir yapıda, harekete geçmek için bekleyen bir yapıda. E, fakat şunu da anlatıyor bana. Daha önce ben seninle ilgili nasıl bir karar verdiysem bu kararı değiştirmekle alakalı da şu an çaba içerisine girdim ve bu çabayı sürdüreceğim diyen bir kişi var. Yani hani e, bunu hemen size belli etmiş olmayabilir. Ayrılığınız geçtiğimiz, aa, buradaki mum bitmiş. Şunu alalım şöyle. Şunu şuraya koyalım. Evet. Diyor ki biz seninle bir Nisan'da ayrılmış olabiliriz diyor. Ee, geçtiğimiz Kasım ayından beri çok fazla hani kası, kasıp kavuran bir ilişkimiz oldu. Çok fazla ım, inişli çıkışlı. Hatta bazen e, Nisan ve Mayıs ayından beri çok büyük bir sabır gösterdiğinizi de söylüyor. Ve sizinle sanki en son iletişim Nisan ve Mayıs aylarında kurulmuş olarak görünüyor arkadaşlar. Zamana yine de takılmayın siz ama bu insan artık değiştiğini söylüyor. Peki duygularına geldiğim zaman duygularında size karşı acayip bir e, yoğunluk var. Hatta bu akrep dönemi ona, su grubu dönemi ona çok fazla e, duygusallık yüklemiş ve sizinle geçmişteki güzel günleriniz, birlikte oluşunuz, yan yana oluşunuz, kutlayışlarınız hepsini ona anımsatmış. Duygularını sorduğum zaman diyor ki benim duygularım güçlü ve kuvvetli. İmparatorla bize cevap veriyor arkadaşlar. Yani imparatorla e, hamlesini veya adımını söylemiyor bize. Duygularını söylüyor. İmparator çok güçlü bir duygudan bahseder aslında. Hani güçlülükten bahseder, e, İlerlemekten bahseder, sabitlikten bahseder ve e, şu şekilde hani sabitlik ve ilerlemek nasıl bir arada oluyor Meryem derseniz şunu anlatacağım. Duygularım sabit ve bu duygularla ilerliyorum. Yani benim sana karşı duygularım hala yine aynı ve güçlü ve yine eskisi gibi seninle bir arada olmak için e, elimden geleni yapıyorum. Aslında yapacağım. Yapmayı da çok istiyorum diyen bir kişi var. Yani size onun ruh halini şu anda nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama elimden geldiğince ben de anlatmaya çalışıyorum sizlere. Baktığım zaman e, duygularından ziyade size karşı tutkusunun da hala olduğunu söyleyebilirim. Hem duygu hem tutku ikisi bir arada. E, çok fazla özlemiş olabilir. Hatta e, keskinlik, yani hani keskin enerjiler, keskin kokular deriz ya insanın hayatında. O da çok keskin bir duygu diyebilirim size. Keskin duygular besliyor ve bu duygular sayesinde şu anda e, daha da harmanlanmış, ne yapacağını bilemeyen, aslında bilen ama nasıl yapacağını bilemeyen bir kişi var burada. Şimdi sizinle ilgili kararı nedir dediğim zaman, neye karar verdi ya da neye karar verecek dediğim zaman ölüm kartı arkadaşlar. Yine bir Kasım ayından bahseder bize, Akrep Burcu'ndan bahseder. Şimdi burada bir ölüm ve bir doğuş kartı aldım ikisini birlikte ve bana şunu hissetti. Ben Ekim ayında fark ettim ki seninle olan aramdaki bu küslüğün bitmesi gerekiyor ve sana olan duygularımın daha da artmasıyla birlikte hani <clears throat> nasıl anlatsam size, bir bitiş ve yeniden bir doğuş istiyorum. Aslında kararım bu. Fakat benim biraz takıntılı ve saplantılı hallerim var. E, bu takıntılarımdan ve saplantılarımdan kurtulabilirsem sana çok yakın bir zamanda adım atacağım ve seninle birlikte olmak istiyorum. E, hani yüz yüze gelmek istiyorum ve bu keyfimizi, keyifli yerin, e, aşkımızı ya da e, birlikte olduğumuz keyifli zamanları tekrar almak istiyorum hayatıma diyen bir kişi var arkadaşlar. Yani bu ayrılık sürecinin bitmesini isteyen bir karar e, neticesinde. Hani evet, bir bitiş var aranızda ve bu bitişin bitmesi diyebilirim sizlere. E, dediğim gibi Kasım ayında aslında bu insan tamamen kararını veriyor. Hatta diyor ki bu ayrılık bitmeli ve biz görüşmeliyiz diyor. Peki bu adımını ne geciktiriyor dediğim zaman bu adımını şu geciktiriyor. Arkadaşlar onun kendi dünyasında sıkıntıları var. Yani bu sizle alakalı değil. Bunu söylemek isterim. Onun çok fazla e, arkadan vurulmuşluğu, arkadaşları tarafından, iş hayatı tarafından, e, birilerinden zarar görmüş arkadaşlar. Hatta bir devletle alakalı da diyebilirim size, mahkemeyle alakalı diyebilirim. Bu konularla alakalı E, sıkıntılı bir döneme girmiş. Ailesel de olabilir bu, aile büyüklerinden birisi olabilir. Yani ondan güçlü, sözü geçen kişiler diyebilirim. Biraz onların altında ezilmiş olabilir bu kişi. Ve bu yüzden de diyor ki sana, sana gelemiyorum çünkü benim hayatımla ilgili bir tamamlanma aşamasındayım. E, çok fazla sabrediyorum, sabırla ve zamanla yarışıyorum. E, ve benim hayatımda şu anda sıkıntılı olduğum bir kişi var ve bu sıkıntılı olduğum kişiyle aramı düzeltmem gerekiyor. E, hani şu an yoğunluğum daha çok bu tarafta. Çünkü kendi hayatımı yoluna koymazsam ne seninle ne de kendi sorumluluklarımla alakalı hiçbir şey doğru düzgün gitmeyecek diyor. Büyük bir karmaşanın içindeymiş. Pusulasını arıyormuş arkadaşlar. Yani çıkış pusulasını arıyor ve hatta e, bu aralar o kadar çok morali bozuk, o kadar çok keyifsiz ki hatta dışarıya bunu keyifliymiş gibi de yansıtıyor bir politika uyguluyor diyebilirim size. Yani bu sizinle alakalı değil, bunun adım atmasındaki, e, adım atmamasındaki sebep siz değilsiniz arkadaşlar. Tamamen çevresi, yani tamamen duygusal diyoruz ya, işte o bu. Tamamen <laughs> duygusal, tamamen maddi ve manevi sıkıntılar, hayatıyla ilgili, kendi dünyasıyla alakalı problemler diyebilirim. Evet, engeller kalkacak mı? Kalkacak arkadaşlar. Bu engelleri, yani sizinle olan bu arasındaki engelleri kendi savaşıyla, kendi fikirleriyle, kendi politikasıyla yenecek olarak görünüyor. Peki sizinle ilgili bir barış var mı dediğim zaman arkadaşlar, barış var mı sorusuna kupa ikilisi geldi. Tabii ki var. Yani mavi desteği seçenler lütfen üzülmeyin. Aranızdaki ayrılık sürecinin geçici olduğunu söyleyebilirim sizlere. Çünkü siz yenileneceksiniz, e, özgürleşeceksiniz. Artık bu hani ikinizin de hayatındaki o sıradan sıkıntılar, sıradan problemler kalkacak ve siz bunları bir araya gelerek konuşacaksınız. Bir barışma var mı? Evet, hem de karşılıklı olarak aşk içerisinde, e, affedicilik içerisinde, mutluluk, keyif diyebilirim sizlere. Yeniden birleşmeniz iki aylık bir süreç bulabilir, iki hafta ve iki aylık bir süreç bulabilir. Çünkü onun hayatında dediğim gibi bir sıkıntılı süreç var ve bu bir tamamlanma aşamasının az bir zamanı kalmış zaten. O zamanı atlattığı zaman hemen kendisiyle ve sizinle alakalı çalışmalara da başlayacak olarak görünüyor. Sonuç kartımıza baktığımız zaman sonuç kartı arkadaşlar hani barışma olur mu ve nasıl olur dediğim zaman çok güzel olur diyor kartlarınız. Keyfiniz yerinizde o yerinde olacak. Herkes birbirine rehber olacak. Yani birbirinize rehber olacaksınız. Dışarıdaki üçüncü kişilerin etkisinden kurtulacaksınız. Bunları konuşacaksınız. Kendi hayatınızla ilgili işte bir iş ortaklarınız olabilir arkadaşlar. Çevresel ortaklarınız olabilir, ortak arkadaşlarınız olabilir. Hepinizin bir araya gelip konuştuğunu, konuşacağınızı size söyleyebilirim. Hatta dediğim gibi sizden akıl alabilir, sizden fikir alabilir. Sizi bir araya getirecek olan da bir E, somut bir kavram var. Ya bir yakın arkadaş ya bir iş ortaklığı ya da vesaire, artık siz daha iyi bilirsiniz. Bir konu sebebiyle birlikte e, yeniden fikir alışverişi içerisinde olacağınızı ve o güçlü birlikteliğinizi tekrar kurabileceğinizi gösteriyor kartlar arkadaşlar. Evet, çok daha iyi yerlere gidebilmeniz için dediğim gibi iki aylık ve üç aylık bir süreciniz var. Burayı takip ederseniz iki aylık ve üç aylık süreci e, atlatırsanız sanırım bir arkadaş vasıtasıyla aranız düzelecek ve barışacaksınız olarak görünüyor. Peki bu arkadaş vasıtası olmasa kendisi bana adım atmayacak mı dediğimiz, dediğimizde kendisi burada bir adım atar mı arkadaşlar? Şimdi biraz yoğun bir kart seçmem gerekiyor ama adım atmak isteyen tarafın kendisi olduğunu söyleyebilirim size. Hani iletişim kurmak isteyenin kendisi olduğunu söyleyebilirim. O yüzden siz lütfen geri durun. Ee, biraz daha bekleyin. Çünkü e, hani kendisi yola çıkıp ve size gelecek olarak da burada görünüyor. Kartlar bunu da söylüyor arkadaşlar. Evet, e, mavi desteği seçenler için çok güzel geldi. Çok sevdim. Hemen geçelim pembe destemize. Bakalım pembe destemizle alakalı neler söyleyecek. Bir toparlayalım şurayı arkadaşlar. Bu kartları yeniden kullanacağım çünkü. Atlayabilirsiniz buraları. Evet. Gelelim pembe desteği seçenler için. Aklınızdaki kişi. Pembe desteği seçenler için aklınızdaki kişi, aklısındaki kişi, aklındaki kişi nasıl deniyor ben de bilmiyorum. <laughs> Aklındaki kişi ne düşünüyor? Duyguları neler? Adım atmasındaki engeller nedir? Ve bu engeller kalkacak mı arkadaşlar? Ee, bir barışma olur mu ve nasıl olur? Sorularımızı soralım. Hemen zamansız zamana niyet edelim ve pembe desteği seçenler için bölelim arkadaşlar. Evet. Bakalım bakalım. Pembe desteği seçenler için aklındaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Peki duyguları neler? Peki benimle ilgili karar nedir? Bana neden adım atmıyor? Bu engeller kalkar mı? Ve bizde bir barışma olur mu? Ve nasıl olur? Evet, üçüncü kişiler aradan çekilirse olur görünüyor. Desteğin ne alsa öyle söyledi. Hemen kartlarımızı buradan da seçelim. Pembe desteği seçenler için burayı geçebilirsiniz. Hatta ben hiç konuşmadan seçeyim kartları.
Pardon. Oo, düşüncelere bak. Duygulara bak. <laughs> Engeller neler diyorum? Yalan diyor. Araya giren hile. Evet, engeller kalkacak olarak da geliyor burada. Barışma olur olarak geliyor. Nasıl olur dediğim zaman bir kararsızlık sonrasında keyifli bir vakit. Arkadaşlar hemen ben başlıyorum burada. Düşüncelerim neler diye sorduğunda kendisinin sizinle ilgili keskin, daha önceki söylediği düşüncelerden dolayı pişmanlık duyduğunu söyleyebilirim. Bunlarla alakalı baya baya bir üzgün. Size aşık değilim, seni sevmiyorum, seni istemiyorum diyen bir kişinin kişi ol, olabilir karşınızda. Hatta hayatında sanki başka birileri varmış gibi gösteren ya da başka birileriyle alakalı size yalan söyleyen bir kişi diyebilirim. Evet, bu insan size biraz keskin ve kırıcı davranmış. Hatta aşkla ilgili, yani sizi sevdiği halde, sizi istediği halde ne yazık ki bunları belli etmekte zorlanmış. Hatta siz onlara bunu sorduğunuzda hayır sevmiyorum ya da hayır bitti gibi size yalan söylemiş arkadaşlar. Bunun sebebi ise sizinle alakalı çok fazla stres olduğunu söyleyebilirim. Yani stresli bir zamandan geçtiğini, geçmişteki kişiler, hayatınızdaki üçüncü kişilerin varlığıyla birlikte aslında direkt bu ilişkiye üçüncü kişiler e, yansımış arkadaşlar. Bu bir aile bireyi olabilir. Bu dışarıdaki insanlar olabilir. Onun hayatındaki üçüncü bir kişi olabilir. Bu sebepten dolayı sizinle olan aşkını yarım bırakmış, geride bırakmış. Hatta biraz soğuk bir tavırla sizden ayrılmış olabilir ama bunun pişmanlığını düşüncelerinde söylüyor ne yazık ki. Pişmanım, evet, şu anda dediklerimden e, dolayı üzgünüm ve yapabilecek de bir şey bulamıyorum. Aslında var ama bunu görmezden geliyorum, görmezden gelmeliyim diyen bir kişi var. Duygularını sorduğum zaman duyguları yine aynı arkadaşlar. Hayal kırıklığı. Yani bu fırsatları değerlendirememiş, sizinle e, ilişkisinin devam etmesi için savaşması gerekiyormuş ama bu savaşı yapmamış. Ve şu anda duygularını sizinle barışmak isteyen, barışmak için de savaşmak isteyen, savaşması gereken, hatta barışmak için can atan ama bunu bastıran bir kişi, kendiyle savaşan bir kişi diyebilirim size. Sanki kendinin artık böyle e, hani öyle ufak basit bir özürle değil de çok büyük bir e, vaatle veya çok büyük bir e, pişmanlıkla gelmesi lazım ki sizin onu affetmeniz lazım. Çünkü size biraz yalan konuşmuş, hatta bu yalanlarının da ortaya çıkmasından dolayı korkan da bir kişi diyebilirim. Arkadaşlar bu yalanların sebepleri bir başka kişi olabilir mi? Ki evet, üçüncü bir kişinin varlığını hissedebiliyorum burada ama şöyle de bir şey, hani kendi isteseydi aslında bu üçüncü kişinin varlığını hiçbir şekilde gündeme getirmezdi. İşte bu annesi olabilir, dediğim gibi kız kardeş olabilir, işte e, kendi hayatındaki sorumlulukları olabilir. Ama ne yazık ki bu, bu tarafla, hani diğer tarafla savaşması gerekirken sizinle olan ilişkisini bitirme gayretinde bulunmuş. Çünkü bunlar e, geçmişle alakalı yaşanmış olan bazı konuların, yani bazı durumların yalanlarının diyeyim, ufak ufak da olsa bazı yalanların ortaya çıkması onun işini zorlaştırmış diye görülüyor burada. Sizinle ilgili kararı nedir dediğim zaman bir kere duygularında ve düşüncelerinde pişmanlık var arkadaşlar. Bunu söyleyeceğim, söylüyorum sizlere. Sizinle ilgili şu an bu zamanın dengeli olarak gitmesini, aslında aranızdaki uyumun e, tekrar kazanmasını isteyen ve bununla ilgili de bir rehberlik alan bir kişi olarak görünüyor. Yani hani kendince bir yol çizmek ya da bir arkadaşından yardım istemek. Hatta çok yakın bir ortak arkadaşınız varsa bu arkadaşınızla alakalı size sizinle ilgili arkadaşınıza sorular sorabilir. İşte ne yapıyor diye bilgilik alabilir, cevap alabilir. İşte kafasındaki soruları giderebilir. Çünkü onun aklında hala daha bir cambazlık var. Bu adam entrika, bu kadın ya da adam entrikayı ve oyunu seven bir kişi olarak görünüyor. Zeki de bir insan. Bunu söylemek isterim size. Ee, burada dediğim gibi o rehberliği eğer ki doğru alabilirse arkadaşlar size doğru bir adım atmak istiyor. Fakat bu adımı atması biraz Ocak ayını bulabilir. Çünkü burada e, size neden adım atmadı, atmıyor dediğim zaman üçüncü kişilerle alakalı yalan söylediğini ve bu yalanların ortaya çıka, çıktığından dolayı veya e, çıkacağından dolayı korku, stres, e, yüzünün yere gelmesi, utanması, pişmanlık duyması, bunlar çok daha ağır basıyor arkadaşlar ve bu sebepten dolayı adım atamıyor. Ama bu Kasım ayında cesaretiyle ilgili ya da üçüncü durumlarla alakalı sorunlar kalkacakmış. Bu Kasım ayı ona çok iyi gelecekmiş. Çünkü bir ölüm kartı var. Hayatındaki o size yalan söylediği durumlar neyse, üçüncü kişilerle alakalı veya başka bir mevzularla alakalı, işte bağımlılıkları vardır veya işte seni istemiyorum demiştir, hayatımdan gittin gittin demiştir. Bu konularla alakalı Kasım ayında iyileştirmeler var arkadaşlar. Sanki size olan böyle hani duygulara barışma isteği daha da çok ağır basacak ve size bir adım atacak olarak görünüyor ve bu adım gerçekten dürüst olarak geliyor. Bunu da söylemek isterim. on bir günlük bir süre içerisinde bir haberleşme yaşayabilirsiniz. Fakat bu ilişkiyle alakalı hallolması gereken bazı sıkıntılar da var. Ee, evet, aranızda bir geçmişteki bir kişinin varlığı ya da geçmişte kalan bir kadın, kız, erkek, bunun varlığıyla alakalı önce bir hesaplaş-, hesaplaşmanız gerekiyor. Bu hesaplaşmadan sonra da geçmişi şifalandırıp yeniden önünüze bakmanız gerekiyor. Çünkü sizin alacağınız bir yol var arkadaşlar, bir birliktelik var. Sadece bu iki durum arasında kalmak, yani hani Ee, geçmişten getirdiği bir kişi olabilir, eski eş olabilir, anne olabilir, işte hayatınla sizinle ilgili başka bir engel, üçüncü bir durum engeli olabilir. Bunları aklından çıkarması gerekiyor ve bunlarla savaşması gerekiyor. Çünkü bunlar siz barışta, barışsanız dahi yeniden sanki önünüze gelecekmiş olarak görünüyor. O yüzden kartlar şunu söylüyor. Evet, sizin aranızda bir barışma var. Evet, karşı taraftan size bir adım gelebilir Ocak ayına kadar. E, hatta bu Kasım ve Aralık aylarının son, hani Kasım sonuyla Aralık ortalarına dikkat edelim. on bir günlük bir süreye dikkat edelim arkadaşlar. Rakam olarak bunları da veriyor bize. E, bir iletişiminiz var, hareketlenmeniz var. Fakat e, dediğim gibi önce bir hesaplaşmanız gerekiyor. Bu hesaplaşmayı yaptıktan sonra bir karara ulaşacakmışsınız ve bu kararınız birlikteliğinizi devam ettirmek olarak görünüyor. Ama dediğim gibi o hesaplaşmayı gerçekten tam, hani tamamıyla bütünüyle yapıp tamamen kapatmanız. Yani hani bir şeyi açık bırakmayın, kafanızda bir soru işareti bırakmayın lütfen. Çünkü hani ileride de yine bu hemen ilişkinin en başında da sanki yine ufaktan geçmişten gelen yalanların patlak verebileceğini, gündeminize gelebileceğini de görebiliyorum burada. Evet, bana neden adım atmıyor sorusuna tekrar bakarsak, duygularında ve düşüncelerinde pişman olan, adım atmamasının en büyük nedeni kendi söylediği yalanlar ve kendi çevir, kendinin çevirdiği oyunlar. Ve bu oyunlardan sebeple şu anda yüzü olmayan ama sizinle barışmak için de can atan, yeniden bir araya gelmek isteyen bir kişi bu. Ee, evet, sizi çok fazla bazen affedici bulabilir, yani çok affetmişsiniz, geçmişte onu hep affetmişsiniz, yalanlarını ortaya çıkarmışsınız ama yine de devam etmişsiniz arkadaşlar. O bunun farkında, sizin anaçlığınızın, sizin affediciliğinizin farkında. O bir akrep burcu, siz bir oğlak burcu olabilirsiniz ya da O bir e, su grubu, siz bir toprak grubu olabilirsiniz. E, burada bunu söylemek isterim ama bir aralık döneminiz, yani yay döneminiz size çok daha iyi gelecek olarak görünüyor. Yani inşallah aralığı bir atlatın, ondan sonra ilişkinizde bir düzelmeler olabilecek diyor arkadaşlar. Yani mavi şey pembe destede bunları görebildim. Aslında pembe destede her iki tarafın da birbirine karşı duyguları var. E, iki tane aşk kartım geldi çünkü benim burada. E, aşk var, duygu var fakat dediğim gibi böyle e, entrikayı seven, cambazlığı seven, kurnazlığı seven e, bir kişi, böyle oyunları, <laughs> ufak ufak oyunlarla her şeyi aynı anda idare etmek isteyen bir kişi olduğu için bazen işte böyle tökezleyebiliyor ve onun yalanları ortaya çıkabiliyor. Ama size olan sevgisinde, e, aşkında bir yalan görmedim. Hatta e, pişmanlığını, sizin yoksunluğunuzu, hayal kırıklığını, küskünlüğünü burada görebiliyorum. Size adım atmamasındaki bir sebep başka bir kişiye duyulan aşk veya başka bir kişiyle olan bir ilişkide değil arkadaşlar. Bu sadece gündeminizde daha önce olan bir e, üçüncü kişiden sebep konuşulan bir yalan olabilir. Peki bunları görebildim. E, umarım her şey güzel olur. Umarım güzel mesajlar almışsınızdır. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.